Da söylüyorum.
Kahveyle açılışlara bayılıyor muyduk? Bu sefer kendimi de göstereyim dedim.
Anne bunu ama o şey o dondun.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Anne o milkshake.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Anne o cake.
Evet, kek kutusu. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Geldiniz evet.
Bugün böyle bir açılış yapayım dedim.
Bugün değil.
Saat şu an 3.
Bir şey.
Ben 1,5 saat sonra işe gideceğim. Bu saate kadar neler yaptın Özlem derseniz evleri toparladım. Akşam yemeğimi hazır ettim. Bugün Mikail'in doğum günü. Birazcık hazırlık yaptım.
Şey.
Akşam babası gelecek çünkü.
Ben de zaten kedi.
Önce biz hep böyle çocukların doğum günlerini kendi aramızda bir önce kutlama yapıyoruz.
Mikey don konu va
İşte anne baba çocuklar tarzında. Diğer aile fertlerini bir araya getirmeden önce hep kendi içimizde bir kutlama yaparız.
yapıyorum. Hayata.
Ömer Halis, biraz sessiz olur musun? Bu da var ya, bilerek yapıyor biliyor musunuz? Ben böyle video başlattığım zaman bilerek kasten böyle konuşmalar yapıyor.
Yapıyor.
Bugün çalışmalar da var her yerde.
Sen bakıyor.
Neyse, bugün çocuğumun doğum günü. Birazcık hazırlık yaptım. Hiç bu saate kadar telefonu elime alamadım arkadaşlar. Kameraya yani daha doğrusu. Bütün işimi bitirdim. Ondan sonra hatta daha da yarım saatte yatıp böyle uzanıp dinlenmeye vaktim vardı. Çocuklar da... Neyse, telefon geldi. Ara vermek zorunda kaldım. Şu tipi de hiç sevmiyorum ya. Vallahi hiç. Tülbent takmak hiç benlik, bana göre bir şey değil. Şöyle yapayım bari, dur. Ama şal takasım yok çünkü inanılmaz sıcak var. Şu an 28 derece. Ama benim bahçemde hissedilen 35. O kadar çok sıcak oluyor benim bahçem. Her neyse, ne diyorduk? Bugün kuzucuğumun 10. yaş günü. 10 yaşına girdi maşallah. Vallahi bugün şöyle bir geçmişe, anılara gitti. Biraz böyle bir hüzünlendim, bir ağladım. Böyle bir değişik duygular içerisindeyim. Çünkü Mikail'in hamileliği çok zor geçmişti. Mikail'in doğumu da çok zor geçmişti. Doğumdan sonraki sürecimiz de çok zordu. O başka hastanede, ben başka hastanede. Çocuğu doğurmuşum, panik atak bebek <laughs> olarak geldi dünyaya. Ay, çocuğumu 20 gün hiç ellememiştim. 28 gün hastanede yattı ve 20 gün, ilk 20 gün çocuğa hiç dokunamamıştım ve kucağıma alamamıştım. Çünkü 27 gün yoğun bakımda kaldı Mikail.
24 saat, 20 gün, 27 gün boyunca, 24 saat boyunca damarından hep antibiyotik falan almıştım. Öyle birazcık böyle maziye gittim. Biraz böyle ağladım, hüzünlendim. Sonra şimdi baktım, bir de şimdiki haline bakarak da <laughs> hüzünlendim. Ay, Rabbim kimseyi evladıyla imtihan etmesin, kimseyi evladıyla sınamasın. Allah aşkına şimdi tabii ki çok çok sağlıklı. Rabbime binlerce şükürler olsun. Ama böyle benim için şeydi böyle buruk bir gün. Değişik. Ama bizim için bir yandan da mutlu bir gün tabii ki. O çok heyecanlı. Çünkü hediyeler için çok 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 heyecanlı. Babasının ne aldığını özellikle çok merak ediyor. Çünkü benim ne aldığımı biliyor, biliyorsunuz. Sizlerle birlikte almıştık. Cep telefonu aldığımı biliyor ama vermedim eline. O gündür saklıyorum. Ay, böyle bakalım. Birazdan dediğim gibi bir buçuk saat sonra falan 5'te evden çıkacağım. İşe gideceğiz. Ondan sonra dönüşte hatta bugün normalde annem bakıyor çocuklara ben işe giderken. Bugün babaları gelecek yanlarına. O birazcık gezdirecek onları benim iş çıkış saatime kadar. Birazcık dışarıda vakit geçiririz onlarla dedi. Ben rica ettim yani daha doğrusu sen buraya gelip onlarla durur musun diye. Öyle bakalım. Yani bugün hiçbir şey çekmedim. <laughs> Akşama çekerim ama inşallah. Hazır pasta aldım. Hafta sonu abimler, amcamlar falan gelecek. İşte Gladbach'teki Selma ablaya falan davet ederim. Büyük ihtimalle annemlerle yine böyle mangal partisi yaparız herhalde. O zamana büyük pasta ya yaparım ya da yaptırırım, bilmiyorum. Artık öyle eskisi gibi pasta yapma motivasyonum da yok Ömer'den dolayı. Sipariş de edebilirim. Geçen çocukların babasının doğum günü bir pasta sipariş vermiştim. Hemen burada bir bayan daha yapıyor. Çok da güzel yapıyor. Yeni başladı ama çok güzel yapıyor. Tadını, lezzetini de görüntüsünü de çok beğenmiştik. Fiyatı da gayet uygun, yani makul bir fiyata yapıyordu. Büyük ihtimalle yine ona sipariş verebilirim. Hatta o zaman şimdiden söylemem lazım aslında hafta sonu için de. Daha ben gelecekler listesini ayarlamadım. Kim işte ne günü vakti var. Cumartesi, pazar mı? Ona göre pastasının siparişini vereceğim aslında. Böyle bakalım. Bugünü böyle geçirdik arkadaşlar. Sohbetli bir şekilde geçirelim. Akşam dediğim gibi pastamızı, hediye pastamızı sizlere çekerim. Böyle çok sıcak. Hava çok sıcak. İnanılmaz derecede sıcak gerçekten. Ben şöyle yapayım. Bir yandan da kahve içmeyi unutmayayım.
Ve biliyor musunuz, bu benim bugünkü ilk öğünüm. Sabah ilk kalktığımda bir tane ayran içtim. Ondan sonra hiçbir şey yemedim, içmedim. Su içtim ara ara. Ha, pardon, öğlen protein shake yapmıştım. Tamam, hurmalı protein shake yapmıştım öğlen. Şimdi de işe gitmeden bir kahve içeyim dedim. Şöyle bakalım. <laughs> Öyle bakalım demiyoruz. Böyle bakalım da demiyoruz. Şöyle bakalım. Neyse haydi bakalım. Akşam pasta kesmede görüşürüz. Evet, Mikail'in doğum günü mumlarını
Ya bir
yakıyoruz.
O çikolatayı.
Evet. Gülşen sen de gir içeri.
İçeri.
Yani Mikail'in yanına. Hadi. Happy birthday. Söylesenize. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, liebe Mikail. Happy birthday to you.
Aferin.
Aferin. Doğum günün kutlu olsun. <laughs>
Ben üfledim anne.
Sen de mi üfledin? Aferin sana. Mikail kaç yaşına girdin?
10.
10.
Hadi aç bakayım hediyelerini.
Hadi aç bakalım hediyelerini.
Hadi aç. Ben açarım. Ne var içinde?
Ne var içinde?
Ne var? Ay ne var içinde? Aç aç aç. Aç. Ay ne güzel. Ay ne güzel. Ben de dinlemek istiyorum.
Bakayım. Vay.
Ben de dinlemek istiyorum.
Sana da büyüyünce 10 yaşına girince.
Ben zaten 9 yaşına giriyorum. Baba ben de onu sana istiyorum.
Vay, ayarlarını birazdan yaparız.
Ben bunu da sana atayım.
Hayır.
Ay, Mikail açsın onu da.
Ömer Halis de benim hediyemin paketini açıvermiş ben işteyken. Böyle bir şey olabilir mi? Dolaptan paketi çıkartıyorum. Diyor ki anne diyor senin dolabında diyor. Paketi çıkarmış.
Ben de sana bildiğin gibi para vereyim.
Takı versen istersen. Takamadım.
Ben takayım mı? Ben takayım. Gel. Takayım
Ömer masadan in oğlum.
Oldu mu?
Yap. Yap yap yap.
Çekeyim mi?
Tamam.
Tamam. Ay.
Takamadım ben de. Çok güzel.
Çok güzel.
Ama bak hem smartwatch var hem de telefonum.
Ya telefonu da aç.
Evet, bu saatin özelliği neydi şimdi?
Yalnız ters taktın sen onu.
Anrufen, Kamera. Evet.
Yani hem kameralı hem de telefonlu olması değil
Das falsch andersrum.
Andersrum.
mi?
Evet.
Yani hem telefonun var şimdi hem de kolunda telefonun var. Zaten bunu buna mı bağlıyordun?
Ya.
Ne oluyordu?
Gerek yok. Bu telefonu okula getiremediği için.
Annem.
He, tamam.
Annem sen de donatayım.
Bunda da GPS var. Nerede olduğunu da görebiliyorsun.
Bir de özellikle bizim okula smartwatch götürülüyor.
Tamam, iyi oğlum. Tamam. Artık ben de seni takip edebilirim.
Öğretmen smartwatch gördüğünde hiçbir şey
Dur.
Ben de smartwatch oyun istiyorum.
demiyor.
Sonra Pausa'da oynarım.
Bak bir şey derse de verirsin öğretmenine.
Ya.
Okuldan çıkarken alırsın geri.
Ne kızım bunu oyunda yok.
Ya.
Telefon çok güzel.
Açarız az sonra. Sen şeyini yap.
Bunun neden 3 tane şey var?
Sen öbür hediyeni de aç.
Ne?
Onu da aç bakalım.
Bence telefon ve smartwatch çok güzel, değil mi?
Kutusu açık herhalde.
Ben açtıydım. Bir merak edip. Ayarlarını yapmadım da açtıydım. Kartı da dedesi alacak. Şu an kart yok içinde.
Yardım edeyim mi?
Hı hı.
Çok güzel abiciğim, çok güzel, çok güzel.
Bunların şey aküsü voll geliyor değil mi?
Hı?
Galiba. Ömer Halis.
Bunun aküsü voll geliyor.
Ne yiyorsun? Donat canavarı.
Hı hı.
<laughs> Donat.
Türkçesi şey. Nein, Türkçesi daha değil.
Doch donat.
Also şey.
Kurabiye canavarı.
Bu neymiş be?
Cookie Monster.
Cookie Monster.
Almanca'dan şey Keks Monster.
Allah Allah, ben onu açmıştım ama aslında sanki.
Açmamış, açmamış.
Açtım.
Akıl
Açtıysan ben nasıl açtım? Vallahi yine açıp gene mi taktın onları?
Yo.
Konuşmamış.
Merak ettim, açtıydım yani içindeki nasıl bir şey diye.
Resmen Amazon.
Vallahi büyük müymüş anneciğim? Ay merak ettim ne kadar büyük.
Abi şaka mısın?
Olmaz bak çok güzel değil mi?
Allah Allah. Şaka gibi.
Wow, abi telefon ne kadar büyük.
Evet mükemmel bir düşün. Aslında iPhone 8 alacaktım ama kuzenlerin de bunu görünce apaynısından istedi.
111 Euro.
Parasını ne <laughs> söylüyor hemen? Evet, 111. Ben onu aldığım zaman söylemiştim zaten 111 euroya aldım diye.
Baba anne ver.
Saturn'dan aldık bu arada. Aldım yani.
Anne bakayım mı kaygısı?
Hayır, hayır, hayır.
Nein, nein, nein.
Bunun şeylerini de aldım ben sana hep direkt hemen. Bunları şimdi birazdan da yaparız. Aç bakalım bunları da.
Şimdi yapalım.
Tamam işte birazdan derken şimdi yaparız.
Tamam, bunları sonra yaparız.
Aha, bunlar da kalıbıydı, şey kılıfıydı, işte panza glasıydı falandı. Böyle bakalım. Ay ayağım. Doğum günün kutlu olsun tekrardan Mikail.
Bir de bir şey söyleyeyim mi?
Sevindin mi?
Ben de çok.
Teşekkür etmedin ama.
Bak ya.
Dankeschön.
Bir de şey, hep annem böyle Mikail Smartwatch sözü vardı, şimdi oldu.
Bunu arkaya takayım ben şimdilik.
Tamam, sen şimdi onu ayarlayalım.
Evet. Ama onu babası aldı, ben almadım. Böyle bakalım.
Ağırlığını çok mu?
Evet. Pastalar kesildi. Mumlar üflendi. Hediyeler de açıldı. Vallahi artık bir çayı hak ettim diye düşünüyorum. İşten de geç geldik bugün. Birazcık işimiz uzun sürdü. Şöyle bakalım, pastalar da yendi ve artık çay vakti. Evet arkadaşlar, çayımı içerken bir yandan da şöyle artık kapanışımı sizlere yapayım istedim. Çünkü bu saatten sonra artık çok da fazla bir şey çekmem. Çocuklar pastalarını yediler, içeri geçtiler. Ben de burada çay keyfimi yaparken sizlere bir kapanış yapayım istedim. Kapanış yapmadan önce bugün iş yerinde başıma ne geldi size onu anlatacağım. Ah dostlar. <laughs> Şey gibi oldu, Cennet Mahallesi'ndeki gibi. Ah dostlar, başıma neler geldi bir bilseniz. Ay bugün iş yerinde Özge ile işimiz çok uzun sürdü. Neyse ben kendi işimi bitirdim. Baktım Özge'ninki daha bitmedi. Dedim ki ben dedim aşağı geleyim de dedim sana yardım edeyim, bitirelim. Çünkü dedim benim dedim evde bekleyenlerim var yani pasta keseceğiz, eve gitmem lazım. Her neyse bu da tamam abla <laughs> gel dedi. Şimdi bizim çalıştığımız yerde anaokulu ama asansörlü arkadaşlar ve asansör sadece anahtarla çalışıyor. Yani asansöre bindiğiniz zaman aşağıya veya yukarı inmek istediğiniz zaman anahtarı sokup o şekilde düğmeye basıp hani çocuklar binmesin diye mi artık ne diyeyim bilmiyorum, bu da çok saçma. Her neyse o arada Özge merdivenleri siliyordu. Ben de merdivenlerden inmeyeyim de dedim. Hani merdivenleri kızlar yeni sildi. Ayak izi olmasın, asansörden inivereyim dedim. Ondan sonra tabii anahtar da Özge'de. Ay ben asansöre bin, kapı kapan. Bire basıyorum gitmiyor. Allah Allah dedim. Acaba dedim sıfıra mı basacaktım? Yok ya dedim hani neyse dedim bir de sıfıra basayım dedim. Yok gene asansörden tık yok. Sonra -1'e basayım dedim artık yani bir yere gideyim <laughs> yani bir şey yapayım, bir tarafa gideyim. Tık yok. Ay bana böyle yavaştan yavaştan afakanlar basmaya başladı. Zaten stresliyim. Ondan sonra eve yetişmem lazım. Çocuk büyük bir heyecanla beni bekliyor.
Ay. <chuckles> Bağırıyorum tabii asansörde Özge, Özge diye. Bu asansörler de öyle bir şey ki asansör kapanıyor ve ondan sonra bir de bir kapı daha var yani tamamen böyle kapalı. Yani o kapıyı açıyorsunuz, sonra bir asansör kapısı var, içeri giriyorsunuz. Siz asansöre girdiğinizde o kapı da kapanmış oluyor. O boşlukta da mümkünatı yok. Demek ki kimsenin sesi duyulmuyor. Ay tam 15 dakika ben orada kilitli kaldım ama artık en son Özge şey diyormuş. Allah Allah, ablam da hani güya bana yardım etmeye gelecekti, gelmedi de diyormuş. <chuckles> Ondan sonra artık ne zaman ki Özge'nin işi bitti, asansöre düğmeye bastı. Anahtarını taktı ya, anahtarla indirdi aşağıya. Ben o zaman çıkabildim ama o ara tabii böyle şey yaparken tabii o öbür kapısını açınca ben o ara bir çığlık atarken bu duydu. Bu da hepten panik yaptı. Ay abla ne oldu? Orada mı kaldın? Ben var ama ramak kalmıştı. Ciddi söylüyorum. Yani ben panik atak hastası değilim ama ramak kalmıştı. O panik atağı geçirip ağlayacaktım yani böyle kriz geçirecektim ama nasıl yırtınıyorum böyle Özge diye. Böyle asansörün duvarlarına vuruyorum beni duysun diye. Ya böyle kapalı bir alanda kaldıkça böyle daha da böyle bir alevlendim. Daha böyle bir hiddetlendim, şiddetlendim, bir sinirlendim. Ay çok kötü oldum gerçekten. Çok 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 korku dolu anlar yaşadım. Bakmayın şimdi güldüğüme, bir yarım saat olayı eve gelene kadar atlatamadım yani. Çocukları görüp işte onun şeysini, çocuğun o hevesini görene kadar o şeyi atlatamadım üstümden. Arabada hiç konuşmadım da Özge'yle. O korku bana yetti yani. Gerçekten dedim tamam herhalde dedim bugün ben burada kalacağım. Ay hayır, bir de çocuğumun en güzel güne denk gelmesine çok üzüldüm. Ay. Gerçekten asansörde zor dakikalar geçirdim. Yani böyle gerçekten kriz geçirdim yani içerisinde. Ciddi söylüyorum, abartmıyorum. Bildiğiniz böyle yumrukladım yani bütün şeyleri. Ben bir yumruklayınca da böyle bir sendelendi artık, nasıl bir hiddetle yumrukladıysam asansörün kapısını. O ara şöyle bir kıpıldamar gibi oldu, bir durdu. Ah dedim yok gitmiyor, tamam dedim ya kaldım ben burada. Ay Allah'ım ya Rabbim. Neyse netice olarak geldik yani. Ay. Öyle yani bir asansör maceram vardı. Asansörde zor dakikalar. Korku filmi gibiydi yemin ederim. Bir de şimdi sürekli böyle Instagram'da orada burada da böyle şeyleri izliyoruz ya, işte asansörde önüne birisi böyle hani TikTok şakaları falan. Kız gözümün önüne geliverdi dedim. Şuradan şimdi birisi çıksa Allah'ım dedim, daha da çok vuruyorum böyle Özge duy sesimi. Ay kapıyı açtığında o da bir şok geçirdi. Neredeyse o da bir ağlıyordu. Dedim insan dedim bir bakar dedim. Ya insan dedim bir merak eder dedim. Bir seslenir abla neredesin diye dedim.
Burada dedim 15 dakikadır dedim asansörde dedim seni bekliyorum. <laughs> Ne bileyim abla diyor hani lavaboya falan diyor girdin sandım diyor. O yüzden diyor sesin çıkmadı sandım diyor. Dedim Allah seni kahretmesin. Şurada dedim düşüp bayılsam dedim ölsem haberin olmayacak. Neyse böyle işte. Hava hala çok sıcak. Saat 8'i geçmiş olmasına rağmen hala güneşli ve sıcak. Ben de buradan artık zengin kalkış yapıp videomu kapatmak istiyorum. Benden bugünlük bu kadar. Yani umarım inşallah sohbetimi keyifle izlemişsinizdir. Başka izleyecek bir şeyiniz <laughs> olmadığı için sohbetimi inşallah keyifle izlemişsinizdir. Yarın da bilmiyorum ya, bu çok sıcaklı havalarda video çekmek bana çok zor geliyor arkadaşlar gerçekten. Çünkü işte hani uzun bir şeyler giyip başımı kapatıp kamera karşısına geçmek benim için çok zor. Başı açık birisi olarak bu çok çok kolay. Niye? Çünkü zaten normalde de nasılsa kamera karşısına da geçebilir. Ama bu çok sıcak havalarda evde başörtülü bir şekilde, tülbentli bir şekilde iş yapmak bana çok ağır geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü ben normalde böyle videolarda gördüğünüz gibi de tamamen evde sürekli bir tesettürle duran birisi değilim hiçbir şekilde. Hatta aksine tam aksi bir şekilde duran bir insanım. O yüzden annem bana hep şey der, Natasha. <laughs> Rus, bir de bembeyaz olduğum için hep Natasha der. Neyse. Böyle. Kapanışımı yapayım burada. Bir sonraki vlogda inşallah yarın gelirse eğer yarın <laughs> görüşürüz. Olmazsa ondan sonraki vlogda inşallah sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.